Evet arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber yeni bir köye geldik.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Nereye geldik?
O başlıktan görmüyorlar mı sanki? Herobrine köyüne geldik. Başlıktan da görüldüğü üzere Yusuflar.
Evet arkadaşlar, herobrine köyüne geldik.
Aman.
Bakalım savaşacağız, bakalım nasıl olacak. Hadi hadi bin, hadi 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 gidelim hadi seri.
Oo. Evet gidiyoruz. İşte gidiyor.
Hmm.
Özel harekat.
Savaşa gidiyoruz.
İşte gidiyor. Burası biraz sıkıntı yalnız Yusuf'cum, haberin olsun. Yani Lord gücüne bayağı ihtiyacın olabilir yani.
Niye? Evet olabilir. Ee, şu adamların yanlarına gidelim bakalım ne diyecekler. Adamlar bizi görmüyor hala.
Vallahi polislerden çok şüpheleniyorum.
Aynen.
Aşağıda aman aman.
Ee, merhaba kardeşim ya. Ben buraya girebilir miyim?
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Kardeşim buraya giremezsin. Burası yasaklı bölge. Sizin burada ne işiniz var? Çabuk gidin buradan.
Ya biz öyle merak ettik, o yüzden geldik. Değil mi Jonathan? Bizim bir alakamız yok. Biz gidelim o zaman, değil mi?
Yani abicim şerefsizim ki benim burada hiçbir işim yok.
Evet evet.
Tuvaletim geldi de bir tuvalet arıyordum. Yanlış anlamayın. Kolay gelsin.
Ha, biz biz gidelim.
Çabuk gidin buradan. Bir daha da uğramayın buraya.
Gel gel buraya, gel gel gel. Şimdi ee, ben şimdi bunları neler yapacağım?
Islarım vallahi bunları lan.
Şimdi hemen şuradan bir silahlarını alsan Jonathan.
Bagajdan alayım dur.
Ben zaten Lord gücü var.
Aha.
Ben Lord gücüyle saldırırım bunlara. Hadi bakalım şimdi başlasın. Gelin lan buraya. Lord gücü. Iı.
Sağdakine mi soldakine mi?
Lan benim benim gücüm gitmiş. Benim gücüm gitmiş.
Nasıl?
Gücümü kullanamıyorum.
Nasıl?
Gücümü kullanamıyorum. Sen saldır.
Nasıl?
Sen saldır.
Ben, ben, ben fısayım. Büyük anne fıs fıs.
Ah.
Tamam, kapıdakiler halloldu.
Bekle. Bekle şimdi ben gücümü e, geri kazanmak için meditasyon yapıyorum. Sen orada hemen saldır adamlara.
Çabuk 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 çabuk.
Iıı, arkadaşlar Lord gücü. Ah! Oh. Evet. Eski güçlerimi hissedebiliyorum. Şimdi hemen saldırıyorum size. Ee, siz tekrardan mı geldiniz? Ee, şöyle hemen açıyorum kapıyı. Aa, zombiler var.
Lan beni unuttun lan. Oh oh oh.
Zombiler var. Ee,
Büyük anneye fıs fıs. Büyük babaya fıs fıs.
aa, ah, ah.
Büyük anneye. İleride oha bana bir tane daha zombi geldi. Dur şunu da fıslayayım.
Ee, çık çık Jonathan çık.
Oh lan lan.
Ee,
Son son bir tane son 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 son.
gel lan buraya.
Kafasını karıştırıyorum, kafasını karıştırıyorum.
Ah,
Bak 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 salağa bak bana. Oh.
ah, ah.
Aa, oğlum beni niye fıslıyorsun lan?
Ah, bayağı bir yoruldum ben ya. Daha fazla savaşamayacağım.
Kapıdaki köylülere soralım lan. Bir şey bir şey var mı yok mu diye.
Hmm, Aynen, merhaba merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya biz şey diyecektik. Bizim bir şeye ihtiyacımız var. Birazcık para ihtiyacımız var da biz biraz fakirleştik.
Yüzümüze bile bakmıyor. Ne kadar egoist bir insan.
Aynen. La baksana yüzümüze.
Kardeşim bakmak mı zorundayım yani? Aa burama bakarım.
Baksana kafasını çeviriyor.
Bir de burama bakarım. Bir de şöyle bakarım. Sana ne?
Ne sana ne ya, bu ne anlatıyor ya? Jonathan vallahi şuna bir.
Çekeceğim fıs silahını fıslayacaksın ama bunlar köylüler. Aha oğlum adam bizi takmadı. Gel şu kapıdakilerle konuşalım.
Ama ama Herobrine ama Herobrine bize zarar verebilir.
Gel gel gel. Gel kapıdakilerle konuşalım. Bak bunlar sevecene benziyor bak.
Aa, vallahi bak bunları seveceksin.
Merhaba.
Merhaba dostum, nasılsın, iyi misin?
İ- İyiyim iyiyim. Ee, şey soracaktım. Bizim biraz para ihtiyacımız var. Yapabileceğimiz bir iş var mı bu köyde?
Bu köyde herhangi bir iş yok. İsterseniz size bir yardımcı olabiliriz ama şu soldaki binaları bir ziyaret edebilirsiniz.
Soldaki binalarda ne var ki?
Soldaki binalarda özel ödüller varmış diye söylediler ama bizim tam olarak bir bilgimiz yok.
Ee, Jonathan görüyor musun? Adam ne kadar da saygılı.
Harika, saygılı Yusuf Lord, bir şey demem lazım. Arkanı dönsene, çatıda birileri var.
Kimler var? Bir çatıda kimler var?
Vallahi bilmiyorum yani.
Çatıda önemli insanlar varmış. Tam olarak bilgimiz yok ama isterseniz ilgilenebilirsiniz.
Tamam o zaman biz bir gidelim Jonathan, bir bakalım.
Adamları da meşgul etmeyelim. Aralarında bir şey fısıldaşıyorlar yani he yani.
Aynen, bunlar da onlar da konuşuyorlar burada. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Ama burada zombi var. Adam acaba bundan mı bahsediyor?
Nasıl zombi var?
Baksana bir zombi var burada.
Eyvah eyvah Yusuf Lord.
Ee, açıl kapı açıl.
Ah!
Öldürdüm ben. Sen diğer kattakileri öldür bakalım.
Tamam. Bakayım. Büyük anneye, büyük babaya. Huu, çok sağlam vuruyorlar ha, dikkat et.
Sen üsttekini öldürsene. Ya ben şimdi biliyorsun.
Büyük anneye. Ah!
Aa, ah, ah, ah.
Büyük babaya. Tamam, bu da tamam.
Şimdi üstüne hemen çıkayım.
Çatıdakine dikkat. Büyük anne.
Ah, ah, ah. Bacağım çok pis acıyor. Uf, ah, ah, of of, nasıl ısırdı şerefsiz.
Vallahi Yusuf Lord a, a, arada arada kaynadın gibi geliyor kardeşim, kalk hadi.
Hmm, ah, ah.
Kalk hadi kalk, iyisin iyisin iyisin.
Hadi son üst katta.
Hadi bakalım. Sen git önden.
Merhaba, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Ah, heh.
Kardeşim, siz buraya nasıl gelirsiniz? Ben Herobrine.
Bu Herobrine mı?
Atla aşağı. Atla, atlayamıyorum.
Hı hı.
Yusuf Lord atlayamıyorum.
Kardeşim, atlayamazsınız. Şimdi benim dediklerimi yapacaksınız.
Ne senin dediğini yapacağız ya? Zor gücü. Hı, hı. Yine güçlerimi kullanamıyorum.
Buna işlemiyor sanki, ben mi fıslasam ne yapsam Yusuf Lord?
Hı. O zaman sen...
Ne fıslaması kardeşim?
Ee, ben bir beyefendi biri bana bakabilir. Büyük annene fıs fıs.
Öl, öl lan. Öldü. Acil hemen burada silah var.
Oo, Allah rahmet eylesin kardeşim.
Silah var burada, bir sürü silahları alalım.
Vallahi tam da fıs minigun'ım bitmişti ha. E, bana da mı bıraksan acaba? Ha?
Ya onları sen al, ben bunları ben alayım.
Sağ ol kardeşim. A, dü- düğme var. Düğme ne iş?
Bilmiyorum, alalım ya, belki lazım olur ya. Silah da al, oradaki silahı da al.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle lazım olur gibi hissediyorum, evet.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Bakalım diğer binada ne var? Adam güzel şeyler var dedi ama.
Arka sokaklar müziği yapayım mı Yusuf Lord?
Yap bakalım.
Dan dan darı darı dan dan darı darı.
Dun, durururu, dun, dun. Aa, demir kapı var. Demir kapıyı da açamıyoruz arkadaşlar.
Aa,
Demir kapı açılmıyor. O yüzden düğme koyacağız. Şöyle.
düğme.
Ah, ah.
Dan dan darı darı dan dan darı.
Lan bana vurdun.
Lan sen de bana vurdun manyak herif.
Öl ulan. Öl. Sen de öl.
Yusuf Lord sakin ol, bana da adam bırak lütfen.
Adam yok. Hepsini öldüreceğim. Ölün lan.
Aha, Herobrine'e mi geldik yine?
Aa, Herobrine Kral. Bu, bunu.
Haro ha, Herobrine.
Ee, ben kralım.
Ay.
En iyi kral benim.
Siz de kimsiniz?
Aleykümselam.
Biz normal vatandaşız yani. Biz şey kendi köyümüzden geldik. Bizim köyde birazcık para eksildi de bu köyden para araklamaya geldik.
Ne? Bizim paraları mı araklamaya geldiniz? Şimdi size göstereceğim.
Kaldır ellerini.
Şimdi görün bakalım.
Aa!
Ne görmesi ya? Aa lan oh oh aa düştü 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 düştü.
Aa! Aa!
Öl lan öl. Skopumu açıp arkadaşlar öyle vuracağım. Neyse onu boş ver, aşağıda öldürürüz onu. Lan buraya geldi. Oo, öldürdüm öldürdüm. Sen neredesin Jonathan?
Kardeşim, aa, yerdeyim.
Yerde misin?
Aa, çok fenayım Yusuf Lord.
Dur geliyorum dur geliyorum. Sen mi aşağı düştün? Ben zannediyorum.
Aa, ben düştüm.
Aa ben burada takılı kaldım. Oradan aşağı atlamam lazım.
Nasıl? Aa, dur ben açacağım dur.
Sen açsana.
Dur açarım dur. Aa,
Aç bakayım.
aa, aa, aa,
Aa. Bak. Bakayım bacağına. Bak, bir, bir, bak, dur bekle dur bekle.
Bak bacağıma.
Ah! Ah!
Ah kardeşim çok sağ ol, Allah razı olsun.
Ah.
Allah ne muradın varsa versin. Hadi aldın mı yukarıdaki ganimetleri?
Şu şuraya girelim. Aldım aldım. Aa almadım.
Ha, adamsın.
Almadım.
Ya Yusuf Lord koş koş, bekliyorum kapıda ben.
Almadım. Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Geldim şu sandıklarında hemen. Oha çok güzel şeyler var. Jonathan zırhlar falan var. Ben sana vereceğim şimdi, bekle.
Harika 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 harika.
Şurada şunu da alayım. Şunu sniper var. Şurada da bir tane kitap var. Kitapta ne diyor? Şifre altı yüz altmış altı diyor. Acaba kapının şifresi mi?
Oğlum bu kapıda şifre yok ki.
Yok mu o zaman? Başka bir şeyin şifresi. Dur bekle. Ben sana...
Aklında tut altı altı dokuz. Neydi?
Yo yo altı yüz altmış altı. Bir kez daha aç bakayım. Ben sana şimdi bunları vereyim Jonathan. Al bakalım. Ben ben de ben de giyeyim bu arada.
Ver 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 ver.
Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi kendimize özel bir koruma yaptık. Ben şu silahları alayım bakalım. Bu silahlar güzelle benziyor. Şöyle şunları da alayım. Bakayım nasılmış.
Uh, uh.
Oy, A K kırk yedi.
Köylüleri kızdırma. Saldırırlar Yusuf Lord. Bana yok mu silah?
Ya saldırsın saldırsın. Bunlar hepsi şey. Öl lan. Neyse şu kapıyı açalım.
Uh.
Baksana hızlandık falan.
Uh, tek atıyor. Oha, bu vallahi hızlandık.
Şöyle açalım. Aa! Gel lan buraya.
Gir içeri kardeşim.
Gelin. Aa, aa, öldürüyor. Jonathan, Jonathan nereye gitti?
Aa aşağıya gitti salak. Hoppa kafadan koydun mu şansı yok.
Aa, öl. Öl. Sen de öl. Öl ulan.
Ah.
Hepiniz öleceksiniz. Şunu da öldüreyim, şunu da öldüreyim.
Kardeşim bu ne hız ya Yusuf Lord ki. Ah.
Aa lan beni vurdun.
Ah, oha.
Aa burada da Gamer Herobrine. Ben şöyle bir üste çıkayım.
Oyuncu lan, buna dokunmayalım.
Ne diyorsunuz? Ne oyuncusundan bahsediyorsunuz? Ben oyuncu falan değilim ama hayatta oyuncuyum.
Ne hayatta oyuncusu, ne anlatıyor bu ya?
Vallahi benim bir fikrim yok güzel kardeşim de hani sanki bir fıslanmak ister tavırları var. Ne dersin Yusuf Lord?
Ya abi fıslanmak ister tavırları var. Biz bu sandığı almamız lazım. Bu sandığın içindekilere bakmamız lazım.
Hayır kardeşim. Bu sandığı açıp içine bakarsanız ölümünüzün tadına bakarsınız.
Allah Allah, sen mi bizi öldüreceksin? Biz bu yani bizim kadar güçlü daha adam görmedim ben.
<chuckles> Adam mı?
Ne güçlüsü kardeşim. Bak şimdi iyi izle. Şimdi nasıl vuruyorum sana.
Kardeşim şimdi bekle gör bakalım. Ah şöyle şimdi öldürürüm seni.
O takla takla.
Şöyle şöyle açalım. Oha!
Şifre neymiş?
Oha! Jonathan bak şimdi bak bak gör bakalım. Ne yapıyorum?
Ne o, ne o, ne o, ne o, ne o?
Şimdi bak sana ne veriyorum.
Ah! Hayatımın aşkı beni karnı ah, ah mermi.
Bir de bir de ne verdim?
Oha! O oh.
O, bak bunu da al.
Oh.
Bak şimdi ne yapıyorum?
Ağır silahları sevdiğimi nasıl da biliyor.
Hadi bakalım. Oo! Böyle öldürürüm sizi işte.
Oha!
Böyle öldürürüm. Ölün lan.
Fısla onları fısla.
Bak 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 çok güzel çok güzel. Ve bak şimdi uuu, gördün.
Bir dakika ben de geliyorum Yusuf Lord. O
Arkadaşlar bu gördüğümüz setler çok güzel. Şu kafalımı çıkarttım, kafamı görün. Harbiden çok güzelmiş. Bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağdaki soldaki videoları tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 bütün videoları izle.
Tıkla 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 tıkla.
Jonathan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Olun olun olun.
Bye bye.
Baybay. Amanın amanın. Taş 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 tak.